Bugünkü Bursa koşusunda herkese bol şanslar dileriz.
Şehir Bursa, koşu numarası 2, tarih 19 Aralık 2025. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar 2 numaralı at, 3 numaralı at, 6 numaralı at ve 7 numaralı at. Yazılımımız buradaki performans verilerine, AGF ve Ganyan verilerine bakarak en uygun kuponu yapmak üzere geliştirilmiştir. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 5 numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 7 numaralı at ve en son olarak da 6 numaralı at, 1 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Bursa, koşu numarası 3. Modellere göre şansı en yüksek olan atlar 8 numaralı at, 1 numaralı at, 3 numaralı at, 7 numaralı at ve 4 numaralı at.
AGF ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 5 numaralı at ve 2 numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 11 numaralı at ve en son olarak da 7 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Bursa, koşu numarası 4. Modellere göre şansı en yüksek olan atlar 1 numaralı at, 10 numaralı at, 3 numaralı at, 5 numaralı at ve 8 numaralı at.
AGF ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 9 numaralı at, 5 numaralı at ve 2 numaralı at ve en son olarak da 1 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Bursa, koşu numarası 5. Modellere göre şansı en yüksek olan atlar 2 numaralı at, 3 numaralı at, 5 numaralı at ve 1 numaralı at.
AGF ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 1 numaralı at ve 5 numaralı at ve en son olarak da 4 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Bursa, koşu numarası 6. Modellere göre şansı en yüksek olan atlar 1 numaralı at, 3 numaralı at, 2 numaralı at ve 4 numaralı at.
AGF ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 1 numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 6 numaralı at ve en son olarak da 3 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Bursa, koşu numarası 7. Modellere göre şansı en yüksek olan atlar 9 numaralı at, 6 numaralı at, 8 numaralı at, 10 numaralı at ve 1 numaralı at.
AGF ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 9 numaralı at ve 6 numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 11 numaralı at ve en son olarak da 1 numaralı at yazabilirsiniz.